Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi çeyrek final eşleşmelerinde Atletico Madrid ile Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Atletico Madrid, Alman devi Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Ev sahibi Atletico Madrid dişine göre bir rakip çekti aslına bakarsak. Deplasman ekibi Borussia Dortmund için de bu böyle. Her iki ekip de büyük takımlara sürpriz yapabilecek kalitede fakat hiçbir eşleşmeye de net favori olarak çıkacak durumda değiller oyun olarak. Bu maç özelinde ise ev sahibi dokuz gün maç yapmamış olacak ve tamamen bu maça odaklandı. Deplasman ekibi Borussia Dortmund ise dört gün sonra bir maça çıkmış olacak. İspanya'daki ortamı da düşündüğümüzde Atletico Madrid'in bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.